Devam ediyoruz. Theory of Everything iki. Tabii ben video dışında birazcık antrenman yapayım dedim. Tıkladım ve oyun çöktü. on on beş dakika açılmadı. Ve ben açtığımda da alınmış gözüküyor. Normalde ben almadım. Hatta coin'ler bile almışım gözüküyor. Her şeyi yapmışım gözüküyor ama kesin eklenmedi. Hatta Deadlock'ta da aynı olay olmuş. Hemen başlayalım biz. Müziği. Evet, bayağı kasıyor ve gene hitbox. Gene hitbox ne ya? Hit, hitbox işte. Ha, buraya kadar geldik. Var ya, ama hiç ilerleyemedik aslında. Ama şimdi zor görünüyor. Tabii ben şey... Ya al işte, kastı, kasmasa geçerdim yemin ederim ki. Benim eskiden bir tane hesabım vardı. Hala var aslında ama şu anda ben kullanmıyorum onu. O hesapta da aynı ikonlar var hatta. Nostalji olsun diye aynı ikonları şey yapıyorum. Ama işte o hesaptan sonra ben bayağı bir unuttum. Hatta her şeyini unuttum Geometry Dash'in. Var ya, Blast Pro kesin o başındaki küp hatırlattı bana. Hatta bu level'ın ne kadar sinir bozucu olduğunu da hatırlattı. Ama Theory of Everything işte. Hayır ya, var ya kasıyor ya. Mesela ben ilk attempt'te geçerdim zaten. İkinci attempt'te de geçerdim. Gidiyor her attempt'te. Var ya gene kastı ve her var ya hiç kasmasa ben şu anda tekte geçmiştim. Ya zor o. Ya bak kasma. Kasmasa ben yüzde yüz orada da geçerdim. Cihaz olsa ki değil. Keşke olsa ya. Neden değilsin? Ben olmasını istiyorum artık. Hiç kasma bak. Ya al işte ya. Var ya aslında hiç kasacak bir şey yok ya. Ne var ki bölümde kasacak? Ama var ya demon olunca işte her öldüğünde sinirleniyor insan. Ya bak kasıyor.
Hala hatırlıyorum. Yes, orası bayağı zor diye hatırlıyordum. Ama burası da çok zor. Ya var ya gene kastı ama. Altıma sıçmış. Çünkü gene kastı. Bastım. Ne? Ben o kadar basmadım. Bu sefer mesela daha büyük bastım ve geçtim. Neden? Hayır, müziği zaten güzel değil bu bölümün. Takır takır geçelim. Evet, böyle geçmemiz lazımmış. Ben bilmiyordum ki eskiden böyle. Ne, ben öyle basmadım. En azından kasmadı ama. Ya bu sefer kastı. Ben orada basılı tutuyordum. Ona rağmen zıplamadı. Hayır, şu anda öyle bir odaklandım ki. Yani şu anda şurada bir tek benim tıklamalarımın sesi duyuluyor. Hmm, zor kısımlar. Oh, var ya orada iki kastı ve ben de zıplama basmama rağmen zıplamadı. Yoksa ölürdüm. Var ya böyle yapmak da o kadar da kolay değil ki. Burası bayağı zor şimdi. Yes. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ben bittim valla. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve bay bay. Dur bir saniye, kalbim patlayacak.